Herkese merhaba. Bugün e, modellerimize bir yenisini ekliyoruz ve strapless model çalışıyoruz arkadaşlar. Strapless top model çalışacağız. Top yani crop yarım model çalışacağız. Hadi başlayalım. E, temel beden kalıbı üzerinde yine model uygulama yapacağız. Ben böyle kopyalarını aldım. Ön ve arka olmak üzere. Şu ön, bu arka. Öncelikle önden başlayacağız arkadaşlar model uygulamamıza. Şuraya yerleştireyim. Şimdi burada arkadaşlar ön pensi, yani göğüs penslerini kullanacağız. Hem yakadaki göğüs pensini hem de bel penslerini kullanacağız. Hatta biraz da onları açacağız. Neden? Şu göğüs formunun daha güzel oturabilmesi için. Şimdi arkadaşlar gelelim şuradan biraz öne doğru, şu ön bedenden bir, bir santim kadar içeri geleceğim arkadaşlar. Bir santim. Buradan da yarım santim işaretimi alıyorum. Aldım. Buradan bu ön genişlik hattı arkadaşlar. Bir santim aşağıya işaretimi aldım. Şimdi burada yapmam gereken ilk iş şu hattı birleştiriyorum. Burası şurası arkadaşlar. Burası biliyorsunuz bir bölü iki çalışıyoruz kalıbı. Bu şekilde çalışacağız. Hemen geliyorum. Şurada böyle güzel bir hat oluşturuyorum. Burada pensimizden içeri girmiştik biliyorsunuz. Bunu burada hattıma birleştiriyorum. Şimdi şuradaki hattımı, bunu da belirginleştirelim. Şöyle yarım santimde oradan girmiştik. Girdik. Şimdi arkadaşlar buradan şurayı, yani şurada bir yerde, bu da neresi? Şurası arkadaşlar. Kol altı. Artık neredeyim ben? Şu hat üzerindeyim. Kol altı hattımı yapacağım. Şöyle güzel bir geçiş olsun istiyorum. Şöyle bir geçişle önce elimle çiziyorum. Sonra da belirginleştiriyorum. Artık yeni hattım bu. Evet. Şimdi gelelim alt kısmımıza. Artık burası iç kısım arkadaşlar. Yani buraya, buraya işimiz yok. Bizim yeni hattımız artık böyle. Şimdi gelelim. Bunu önce bir şuraya sabitleyelim.
Bedenimizin boyunu ayarlayalım arkadaşlar. Evet, geldim. Şimdi bedenime bakıyorum. Boyum yirmi sekiz. Bakıyorum, boyu tabii ki buradan alıyorum. Kaç santim? yirmi dört. Geldim. yirmi sekize işaretimi aldım. Yan boyuma bakıyorum. Yan boyum on dokuz. Geldim arkadaşlar. Buradan da işaretimi aldım. Yan boyumu belirledim. Şimdi burada şu hattı birleştiriyorum. Artık benim bedenimin boyu. Şöyle ilginleştirelim. Şimdi burada şunu yapacağız. Bele bakalım. Belimiz otuz altı santim. Şimdi şuradan da dik inelim arkadaşlar. İndik. Şuradan bakıyorum. Şimdi burası düzdü biliyorsunuz. Tam orta nokta böyle gelecek. Pensin orta noktası. Sağdan soldan şimdi bakalım belimize. dokuz buçuk kaç? on dokuz, yani otuz sekiz. Biz ne yapacağız? Bizim belimiz otuz altı olacak. Yani biz bunu arkadaşlar otuz sekiz iki santim fazla ya. Buradan ve buradan gireceğiz arkadaşlar. Yani ne demek istiyorum? Benim pensim yani burada bir buçuk, burada bir buçuk olacak. Geliyorum. Şurada bir buçuk işaretimi alıyorum. Yine bu tarafta bir buçuk işaretimi alıyorum. Yani penslerimi genişletiyorum aslında. Hemen bakalım. Sağlamlamasını yapalım. dokuz buçuk. dokuz buçuktan buraya on sekiz olacak. on sekizden yan hattımı birleştiriyorum. Artık yeni boyum bu. Ve penslerimi arkadaşlar. Pensim de burası. Buradan da artık burası. Artık bu ne oldu? Burası içte, yani atılacak kısım oldu. Bu ön. Şurası ön bir, burası ön iki olacak arkadaşlar. Yani iki parça kalıp sağ sol. Burası biliyorsunuz kumaş katı. Kumaş katı açılacak kısım. Burası çarpı dört olacak. Burası çarpı iki olacak. Neden? Nedeni şu. Ürünümüz bu biliyorsunuz. Buradan kumaş katı açılacak olan kısım. Yani bunun karşı tarafı. Şurası. Burası bu kısım arkadaşlar. Şurası. E burada var zaten. Neden burada? Şimdi burada iki tane, burada da iki tane olacak. Neden? Bu hem bu hatta dikiş var, hem bu hatta dikiş var, hem bu hatta dikiş var. Her yerinde dikiş var. Yani bir tane dış görünen de, bir tane de iç görünen de astar görevi yapacak arkadaşlar. Şurayı temiz çalışacağız. Bu nedenle bundan iki tane, bundan dört tane. Evet, ön bedeni hazırladık. Şimdi bir de arka bedene bakalım. Arka bedene geçtik arkadaşlar. Arka bedende yapacağımız işlem öne göre daha az. Hemen şunu sabitliyorum.
Hemen sabitledim. Burada ürünümüzün arkası arkadaşlar düz. Yani şöyle. Şimdi kol altından kol altına sırt düşünün. Ürünün arka tarafı sırt düşünün. Şöyle bir parça olacak arkadaşlar. Şimdi bunu hazırlayacağız. Bunun için neye ihtiyacımız var? Yan boya ihtiyacımız var. Yan boyumuz neydi? Ölçü tablomuzda vardı. on dokuz santim. Geldim. Şuradan bir on dokuz santimi işaretini aldım. Burayı uzatıyorum arkadaşlar. Ya da şunu uzatayım. Daha belirgin olsun. Evet. Şurası kumaş katı hattımız biliyorsunuz. Kumaş katı açılacak olan kısım. Artık ürünümüzün yeni boyu bu. Şimdi ne demiştik? Göğüs hattından demiştik arkadaşlar. Göğüs hattından olan düz alan çizeceğiz. Yani bizim şuraya ihtiyacımız var. Değil mi? Şurası. Evet. Önde bir işlem yapmıştık. Şu yanı da birleştirelim bu arada. Yan hattımızı da birleştirelim. Önde bir işlem yapmıştık arkadaşlar. Belimizi belirlemiştik. Şimdi arkada da aynı işlemi yapmamız lazım. Şu pensin orta hattını buluyorum. Aşağıya doğru indiriyorum. İndirdim. Hemen belimi kontrol ediyorum. Belim geliyor mu? Bakıyorum. sekiz buçuk santim. Şuradan alayım hatta. Evet. yedi buçuk santim. Yani nereye? Buraya alıyorum. Çünkü buralar kapanacak ya arkadaşlar. Oradan yedi buçuk santim. yedi buçuk santim buradan alıyorum. Kaç olması lazım? on sekiz. Yani iki santim sağa sola açmam gerekiyor. Kaçmış şurası? bir. Bir de burası. Demek ki bunu iki iki. Yani ben hatta şurayı bu tarafa daha fazla vereceğim. Şuraya iki. Buraya bir buçuk vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu hatları buradaki kısımla birleştiriyorum. Geliyorum. Burayı da aynı şekilde en üstte birleştiriyorum. Şimdi artık burayı ne yapacağız? Atacağız. Şimdi bunları kesip çıkartalım hemen. Kestik. Evet, kestik. Arkadaşlar şimdi burası da arka. Şimdi arkada şöyle bir işlem yapacağız. Arkada şurayı kapatacağız arkadaşlar. Çünkü ürünün arkasında dikiş yok. Bel e, kavisimizi vermek için şurayı kesiyorum. Şuraya yapıştırıcı sürüyorum. Ve bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Bunu hemen şöyle yapalım.
Kapatmışken son şeklini verelim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şu ön ortayla, şey, özür dilerim, arka ortayla yanı düz bir şekilde birleştiriyorum. Burayı da dolduruyorum. Şurayı keseyim. Ve kesip çıkartıyorum arkadaşlar. Bombelik olmasın diye. Evet. Bu haliyle de dikiş payını veriyorum. Geldim bir santim buraya yukarıya dikiş payımı verdim. Arka ortayla birleştirdim. Olmadı. Yan dikiş paylarımı veriyorum. Etek dikiş payımı veriyorum. Eteği artık burası değil arkadaşlar. Doldurduk. Şu dış kısım bizim için geçerli. O yüzden dikiş payını oradan veriyorum. Kafalar karışmasın lütfen. Burası kumaş katı olan yerimiz. Tamam. Arka bu şekilde. Arka bu arada çarpı iki arkadaşlar. Neden? Şimdi kumaş katı açtık. Bir de aynı zamanda şuradan temiz çalışılacağı için, yani astar görevi de göreceği için arkaya iki, iki tane burası aldık. Ön bedene geliyoruz. Ön beden arkadaşlar. Ön bedenin şu kesme işlemini özellikle beraber yapalım istedim. Geliyorum. Bakın. Sadece çizdiğim iç kısımlardan kesiyorum. Bunu da aynı şekilde. Pensleri neden atıyorum? Dikildiği zaman arkadaşlar göğüs formumuzu versin diye artık böyle dikilecek. Sonra böyle dikilecek. Bu dışarıya doğru bir bombelik yaratacak. Bunu da hemen yapıştırıyorum ve dikiş paylarını veriyorum. Hemen bunu şuraya yapıştıralım. Geldik. Burası kumaş katı arkadaşlar. Bir santim buraya veriyorum. Bir santim buraya veriyorum. Bir santim yukarıya veriyorum. Burası dikiş düz bu ipi olduğu için, kumaş katı olduğu için pardon vermiyorum. Bir santim alt tarafa veriyorum.
Evet. Aynı şekilde bir santim buraya, bir santim buraya, bir santim bu tarafa. Böyle ayarlayayım. Bir santim bu tarafa. Yine buraya. Evet. Keselim. Kalıplarımızı da kestik arkadaşlar. Ön bir, ön iki ve arka. Arka kumaş katı olan kısmı arkadaşlar şöyle dikilecek. Ee, burada bir iki detay vermek istiyorum size. O da şu. Ee, öncelikle belli bir noktadan bir çıt verelim arkadaşlar. Mesela en alttan on dört santime şuraya bir çıt olsun. Yine aynı şekilde karşı tarafa da on dört santimden bir çıt koyalım. Sebebi şu. Dikecek kişinin kalıp parçalar olmayacağı için, elinde kesili ürünler olacağı için kafası karışmasın diye diyeceğiz ki bu çıt buna gelecek diyeceğiz arkadaşlar. Burasını on dört santim mesafede koyduk. Tamam mı? Yani yana da koyabiliriz. Yana da şöyle işte ne yapalım? Onu da kol altına mesela veririz arkadaşlar. Kol altından diyelim ki altı santim mesafe. Mesafeleri farklı olsun. Yine e, burası yan hat olduğu için arkanın da altı santimden bir çıt verelim. Hani bu, bundaki amaç da şu. Hani bu parça buna çatılacak. Karışmasın. Yani bu böyle yapılacak diye anlamında arkadaşlar. Bu da arka bedendi. Ön bir, ön iki, arka beden. Ve bu modelimiz de böyleydi. Sonraki modellerde görüşürüz.